Merhaba sevgili çocuklar. Bugün gördüğümüz tüm geometrik konuların bir tekrarı olarak bir video hazırladık sizlere. İlk olarak simetri, ardından örüntü, süslemeler, paralarımız ve zaman konusunu bir hatırlayacağız. Evet, ilk olarak simetri ile dersimizi başlayalım çocuklar. Simetri nedir? Bir hatırlayalım. Simetri bir cismin bir doğruya göre eşit uzaklıktaki görüntüsüdür. Katlandığı zaman üst üste çakışan ve açıldığında katlama çizgisinden iki eş parçaya bölünebilen çizgilere ise simetrik şekiller denir. Evet, burada gördüğünüz gibi çocuklar kırmızı çizgilerle belirttiğimiz yerlerden katlandığı zaman şekiller birbirlerinin üzerini tamamıyla örtmektedirler. Bu çizilen çizgilere de simetri doğrusu denir. İki eş parçaya bölünebilen şekillerde de vardır. Mesela bir kelebeği ortadan ayırdığımız zaman kanatları birbirinin simetrisidir. Aynı şekilde kalbin ortasından çizilmiş olan bu doğruyla birlikte kalp iki eşit parçaya ayrılmaktadır. Böylelikle biz burada simetrisini de göstermiş oluyoruz. Tabii bir şeklin birden fazla simetri doğrusu da olabilir. Mesela yıldızın burada beş tane simetri doğrusunu görmektesiniz. Ya da bir H harfinin iki tane simetrisi görülebilir sevgili çocuklar. Sırada örüntüyü hatırlayalım sevgili çocuklar. Örüntü nedir? Örüntü belli bir kurala göre ilerleyen şekiller dizisidir. Örüntüyü devam ettirebilmek için kuralı bulmak gerektiğini unutmuyoruz. Mesela buradaki bir örnekte biz bunu yapmıştık. Aşağıdaki şekiller belirli bir kurala göre ilerlemektedir. Şekil örüntüsünün kuralını bulalım. Şekil örüntüsünün kuralını burada mavi çizgiyle çizdiğim yere kadar olan kısımda bulmuştuk. Nedir bizim kuralımız? Siyah kare ile başlayıp beyaz üçgen, beyaz kare ve beyaz daire kuralıydı. Bunların tümü tekrar eden şekillerin örüntüsü şeklinde devam etmektedir. Örüntüyü devam ettirecekseniz bulduğumuz kuralın kalan kısmıyla devam ettirmeniz gerekir. Mesela burada siyah üçgen, iki beyaz kare, bir siyah daire kuralı vardır. Baktığımız zaman siyah üçgen, beyaz kare, ardından bir beyaz kare daha olması gerekiyordu. Böylelikle örüntümüzün kuralını bulduktan sonra devam ettirildiğinde eksik parçanın ne olduğunu bulabiliriz. Tabi bunlar sadece üçgen, kare, daire şeklinde değil, diğer başka şekillerde de aynı şekilde bu kural geçerlidir. Bunu başka örneklerle zenginleştirebilirsiniz.
Evet, örüntü, örüntü kuralı ve boş bırakılan örüntüyü devam ettirmeden sonra sıra süslemelere geldi. Süslemeler daha çok simetri konusuyla ilgilidir sevgili çocuklar. Süslemelerde çünkü simetrik bir durum olması beklenmektedir. Aksi takdirde süslemelerde bir bozukluk ya da bir aksaklık görülmektedir. Burada gördüğünüz gibi şekil eşkenar üçgen ve eşkenar dörtgenden oluşmaktadır. Bu süslemeyi devam ettirirsek aynı şekilde şekilleri seçmemiz doğru olacaktır süsleme için. Bu şekilde olabilecek olan süslemeleri zenginleştirme adına başka türlü, başka e, süslemeleri de tercih edebilirsiniz. Unutmamamız gereken bir şey var. Süslemelerde simetrik bir kavram, simetrik bir görüntü olması gereklidir. Sıra paralarımızı hatırlamaya geldi. Paranın tarihçesinden başlamıştık. Parayı ilk bulan insanların parayı kullanmadan önce hangi yöntemle alışveriş yaptıklarını ve bunun üzerine yaşanan sıkıntılardan bahsetmiştik. Daha sonra Lidyalıların parayı bulmasıyla ve bu parayla birlikte çeşitli madenler kullanılarak farklı değerlerde paraların üretmesiyle modern ticaretin başlangıcı olduğunu söylemiştik. Bizim tabii ülkemizde de kullanılan madeni paralar vardır. En küçüğü bir kuruş, daha sonra beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve en büyük madeni paramız bir Türk lirasından bahsetmiştik. Bir Türk liramız da yüz kuruşa denk geldiğini de belirtmiştik. Günümüzde bu madeni paraları kullanmaya devam ediyoruz. Madeni paralarımızdan sonra kağıt paralarımız yani banknotlar. En küçük kağıt paramız beş lira, on lira, daha sonra da yirmi lira, elli, yüz ve iki yüz lira kağıt paralarımız da vardır. En büyük kağıt paramız iki yüz Türk lirasıdır. Ve Türk lirasının sembolik işareti olarak da bu şekilde yapılmış bir şeklimiz olduğunu belirtmiştik. Ve sırada zaman konusu vardır. Analog saat dediğimiz üzerinde birden on ikiye kadar olan sayıların bulunduğu saatlerden bahsetmiştik. Ve bunlardan uzun kola yelkovan dakikaları gösteren, kısa kola da akrep dendiğini, bu da saati gösteren bir kol olduğunu anlatmıştık. Analog saati okurken ilk olarak yarım saatlerden bahsetmiştik. Yarım saatler eğer uzun kol yani yelkovan altının üzerinde ise biz ona buçuk derdik. Eğer kısa kol saat hangi rakamın hangi sayının üzerinde bulunuyorsa o saatin buçuğunu söylerdik. Buradaki saatimiz bir buçuğu ya da biri otuz geçeli gösteriyor.
Analog saatlerimizin üzerinde dakikalar geçe ifadesiyle kullanılır. Bu geçe ifadesi otuz dakikaya kadar olan kısımda kullanılır. Eğer yelkovanımız bir, iki, üç, dört ve beşin üzerinde ise, beş ile altının arasında bir yerde ise dakikaları söylerken saati ve dakikayı söyledikten sonra geçe ya da geçiyor şeklinde ifade ederiz. Ama saatimiz yelkovanı altıdan sonraki sayıların üzerinde ise yedinin, sekizin, dokuzun, onun, on birin ya da aralarındaki bir durumda ise bu kez bir sonraki saatin olacağını düşünerek var ifadesini ya da kala ifadesini kullanıyoruz. Burada saatimiz ikiden sonra üç geleceğini gösteren akrep konumundadır. Yani saatimiz üç olacak. Peki üç olması için kaç dakikamız var? Bunun için sekizden sonra dakikalarımızı beşer beşer ilerlediğimizde üçe yirmi kala ya da üçe yirmi var şeklinde saatimizi okuyoruz. Günlük hayatımızda kullandığımız saatle ilgili bilmemiz gereken bazı önemli bilgiler var çocuklar. O da şudur: bir saat altmış dakika, bir dakika altmış saniyedir. Kısaltmaları saatin S A, dakikanın D K, saniyenin ise S N şeklindedir. Saati dakika cinsinden yazmak için verilen saati altmış ile çarptığımızı unutmayacağız. Dakikayı saati çevirirken ise verilen saati altmışa böleceğiz. Dakikayı saniyeye çevirmek için verilen dakikayı altmış ile çarparız. Bu durum saniyeyi de dakikaya çevirirken de altmışa böleceğimizi unutmayacağımızı hatırlatalım çocuklar. Yine aynı şekilde günlük hayatımızda bir haftadan bahsedebiliriz. Bir hafta yedi gündür zaten, bunu biliyorsunuz. Bir gün yirmi dört saattir. Bunu günlük hayatımızı planlarken pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar gibi günlerde yapacaklarımızı planlarken unutmamamız gereken bir şey vardır. Bu işleri yaparken sadece yirmi dört saatimiz var. Bu yirmi dört saatimizi iyi değerlendirelim sevgili çocuklar. Evet, son olarak zaman konusuyla ilgili hatırlatmamız gereken bir önemli bilgi daha var çocuklar. O da şudur: bir yılda on iki ay vardır. yirmi sekiz günden oluşan Şubat ayı dört yılda bir yirmi dokuz gün olur. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür. Ve unutmamamız gereken bir şey var. Bir ay dört hafta olarak kabul edilir matematiksel işlemlerde. dört yılda bir Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğu için o yıl üç yüz altmış altı günden oluşur. Hesap yaparken çocuklar kısaca bir yılda üç yüz altmış beş gün, bir ayda otuz gün olarak kabul edilir. Bazı ayların otuz, bazı ayların otuz bir gün olduğunu anlamak içinse iki elimizi yumruk şeklinde yapıp parmaklarımızın çıkıntılı olan kısmını Aylara göre sayacak olursak çıkıntılı olan kısımlar otuz bir gün, çukur olan kısımlar ise parmaklarımızın arasındaki çukurlar ise otuz gün olarak bilinmektedir. Şubat ayı dışında kalanlar, bunu kuralı uygulayabilirsiniz sevgili çocuklar. Çünkü Şubat ayının özel bir özelliği vardır. dört yılda bir yirmi dokuz gün olur. Diğer geriye kalan yıllarda ise Şubat ayımız yirmi sekiz gündür. Evet sevgili çocuklar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın.